Burada neyi hesaplamıştık arkadaşlar? Hızlı bir şekilde imleci kullanarak kaç puan var şeyli stop noktamızla. Yani çok da gerek yok zaten, fiyatı koyduğun zaman, stopu koyduğun zaman belli oluyor ama tabii ki öncesinde koymadan önce puanlar üzerinden Forex'te anlattığımız bir standart lotun 100 puan hareket ettiğinde 100 dolar kazandırması bilgisi üzerinden arkadaşlar sizler de hızlıca hesaplayabilirsiniz. Ama dediniz ki ben hızlıca kafamdan pratik hesaplayamıyorum. Öyle bir hızlı bir hesaplama yeteneğim yok. Ne yapacaksınız? PSC indikatörü arkadaşlar. Hemen PSC indikatöre geçelim. PSC indikatörü arkadaşlar mağazada gömülü değil. Kendinizin yüklemesi gerekiyor. PSC indikatörü nasıl yükleyeceğiz şimdi? Orayı Teo sen bir göster.
Tamam.
İndikatörü indiriyorsunuz arkadaşlar, PSC indikatörü. Ulaşmak isterseniz PSC indikatörü genel Telegram grubuna linkini koyarız zaten. PSC indikatörü ilgili yere indiriyorsunuz. Berk koyar indikatörün linkini. Vardır da zaten bizim genel topluluk Telegram kanalında. Genel topluluk Telegram kanalına ulaşamazsanız da videoların altında benim kendi Telegram adresim var. Oradan ulaşın. Size genel Telegram kanalının linkini verelim. Oradan PSC indikatörü nereden indireceğinizi ki PSC indikatör yazsanız da bulursunuz. Bulduktan sonra indikatörü arkadaşlar ne yapacaksınız? Göster.
İçindeki dosyaları buraya.
Dosya, veri kale, evet, bir indikatör gelecek arkadaşlar. Onun içinde dosyalar var. O dosyaları alacaksınız. Tekrar göster o dosya bölümünden veri penceresini. Dosya, veri klasörünü aç diyeceksiniz arkadaşlar. Bununla ilgili zaten PDF'miz de var. Nasıl yapacağınızla alakalı PDF yapmıştı Berk. O PDF'yi de gösteririz. MQL5'i seçeceksiniz. Seçelim. İndikatörler kısmına, pardon uzmanlar kısmına, experts kısmına geleceksiniz. Buraya arkadaşlar bakın pozisyon sizer bu dosyaları atacaksınız. Bakın. İndikatörün yüklediğinizde, yani bilgisayarınıza indirdiğinizde bu 5 tane dosya çıkacak karşınıza. Bu 5 tane dosyayı ne yapacakmışsınız? Veri penceresinden ilk önce veri klasörünü aç, aç diyeceksiniz. Sonrasında MQL5'i seçeceksiniz. Sonrasında expert kısmına geleceksiniz. Sonrasında buraya atacaksınız arkadaşlar. Evet, geldik. Bakın pozisyon sizer diye yazıyor. Bu pozisyon sizer'ı şimdi bir tane boş bir yere, boş bir grafiğe açalım. Ek şablonları şey alalım. Şablonu değiştir.
30 dakikalıkta bir grafiğe geçelim. Haber saati gerçi grafiği bozdu da pozisyon sizer'a basalım. Tamam diyoruz, ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu indikatörün çalıştırmak için algoritmik ticarete izin vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu sizin için otomatik olarak al sat yapan bir indikatör değil. Ama nihayetinde işlem emrinizi verirken arkadaşlar buraya basmanız gerekiyor. Bu indikatörün arkadaşlar ve bütün indikatörlerin, tekrar bu indikatörü kapatıp bir şey yapar mısın? Bas der misin? Evet. Bütün indikatörleri açarken arkadaşlar basarken bas. Bakın girdiler diye bir kısım var burada yukarıda. Evet. Burada indikatöre dair özellikler vardır. Renk özellikleri, işte ayrıntılar, işte bu indikatör için risk ödül oranı veya işte ne bileyim çizgi şeklinde çiz, çizgi kalınlığı şu şekilde olsun. İşte bir hareketli ortalama için 50 moving average yani 50 olsun hareketli ortalama, basit hareketli ortalama ya da üstel hareketli ortalama 100 olsun gibi değerleri ve ayarları seçebileceğiniz kısım girdiler ve özellikler ve renkler kısmıdır. Bir indikatöre bastığınızda bu ayarları yapabilirsiniz. Bu indikatöre dair de bir ayar ya da özellik düzenlemek istiyorsanız bu alandan yaparsanız, o şekilde kaydetmek istiyorsanız kaydet dersiniz. Bir isimle kaydedersiniz. Yine bilgisayarınıza bakın sağda kaydet kısmı var. İndikatörü de istediğiniz ayarlarda kaydedebilirsiniz. Tamam, şimdi biz indikatörümüze normal standart ayarlarıyla tamam diyelim. Ve ekleyelim. Evet, şimdi arkadaşlar ekranda ne gözüküyor? İşte long diyor, short diyor gördüğünüz üzere. Biz diyelim ki long işlem açacağız. Long işlem açacaksak işte hangi fiyattan açacaksak oraya fiyatımızı yazıyoruz. Bu şu anda şeyde pending'e geçir istiyorsan ya da evet. İşte mesela maviyle yeşil ekran çıktı. Sen nereden long açmak istiyorsan bakın long çizgi çıktı dikkat ettiyseniz. Çekelim onu bir yere. Aşağı çekmen lazım long işlem açmak istiyorsan. Oradan long mu açmak istiyorsun? Daha aşağı çek. Çek çek çek. İyice aşağı çek. Long işlem açacaksın. Çek. Bakın long maviyle gözüken, yeşil olan da short stop noktası arkadaşlar, özür diliyorum. Birazcık daha aşağı çek bence long noktanı. Evet. Atıyorum buradan longlayacaksın. Aşağıdaki stop noktanı da iyice aşağı çek.
Evet. Buraya da stop koydun diyelim. Bu noktaya da stop koydum. Long'u buradan alacağım. Stop'unu da buradan yapacağım diye bakın. Fiyatı yazmanıza gerek yok. Elinizle şablonun üzerine. Elinizde çıkan tekrar bir daha şey yap. Elinizde herhangi bir fiyata indikatörü açtığınızda mavi ve yeşili çizgileri oynatarak fiyatın stop noktasıyla giriş noktasını belirleyebiliyorsunuz. Take Profit'e gelince arkadaşlar Take Profit'e basalım. İşte bir fiyat belirleyebilirsiniz. Emri verdikten sonra da belirleyebilirsiniz bu fiyatı. İşte bir fiyat yazabilirsiniz veya arkadaşlar otomatikman RR sistemine göre 2 ara 3 ara olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Tekrar grafiğin şeyi bir kapat. İndikatörün bir özelliklerine gel. Şimdi burada arkadaşlar eğer TP ya ben hep 3R sistemine göre çalışırım ya da ben hep 2R sistemine göre çalışırım diyorsanız, eğer belli bir arayı stopunuza göre belli bir ara koyup daha sonra işte ben ince ayarını yaparım diyorsanız burada arkadaşlar aşağıda, bayağı aşağıda TP Multiplier diye bir alan var. Target Point Multiplier diye bir alan var. Aşağıda, aşağıda. Bu arkadaşlar bir. Bunu 3 olarak ayarlayın. Mesela bu ne demek? Risk ödül oranını 3 olarak ayarladınız demek. Tamam de, kaydet bunu. Kaydet, kaydet. İşte buna mesela bu seti 3R diye ayarladın. Kaydet de. Yükle de. Evet bakın şu biraz önce TP3 diye çıkmıyordu ekranda. TP olarak çıkıyordu. Şimdi TP3 diyor. Yani siz buna bastığınızda bakın tekrar bir basma şeyi. Basmasaydın iyiydi ama neyse basmış bulundun artık. Siz bunu olmaz o şekilde bir daha kapat aç. İndikatörü. Bakın yükle diyeceksin. Yükle diyeceksin o klasik. Şimdi bir şey kaydettik ya arkadaşlar. Onu yüklemek için 3 ara evet. Aç diyorum. Evet. Bakın. Tamam de. 0 geliyor. Basma TP'ye sakın. Şimdi stop noktamı belirliyorum. Stop noktamı belirliyorum tekrar. Çek maviyi. İşlemi giriş noktamı belirliyorum pardon. Maviyi çek, stopu değil. Giriş noktamı belirliyorum. Pending'e basıyorsunuz arkadaşlar bu arada. Bakın instant yazıyordu. Orayı pending yapmanız lazım. Bakın pending olması lazım. Evet.
Bu olmayacak. Pending olacak. Getirelim. Giriş noktamı belirledim. Stop noktamı da yeşille belirledim. Çektim. Şimdi bakın ekranın üzerinde target point yok. Yani hedef yok. Diyorum ki ben neyi risk aldıysam, 10 dolar riski aldıysam 30 dolar kazanayım. 100 dolar riski aldıysam 300 dolar kazanayım. Ne riski aldıysam 3 katını kazanayım. Yani risk ödül oranım 3 olsun. TP3'e basıyorum. TP3'ü ben kendim biraz önce size gösterdim. O TP multiplier for stop loss diye giden yerde 3 olarak ayarladım. Standardında indikatörüm 1 olarak gözüküyor. Basın ona. Şimdi TP'nin üstüne bir bastım. Bakın otomatikman 3 ara attı. Gördünüz mü? Evet. Bakın aşağıda risk ödül oranı ne yazıyor? Aşağıda risk kutucuğun üstünde. Kutucuk üstünde bakın aşağıda risk ödül oranı 2.99 yazıyor. Pozisyon size'ı ne yazıyor? 0.90 yazıyor. Şimdi benim burada hesabımda 5800 dolar varmış. Ben 5800 dolarda bakın risk %1 risk almış. Diyelim ki siz her seferinde %1 risk alacaksanız buraya %1 yazarsınız. Hayır, ben her seferinde %0.5 risk alırım. Yaz %0.5 risk yaz. %0.5. 5 risk alırım dedim. Bakın 30 dolar. 29.33 dolar risk aldı. Karı da eğer gerçekleşirse 87 nokta riski 29.33 dolar. Karı gerçekleşirse 87.98 dolar olacak. Ne risk aldım? 0.50 risk aldım arkadaşlar. Risk ödül oranım değişmez. 3. Pozisyon size'ım, yani bu işlemin 30 dolar zarar edip 87.98 dolar kar etmek için hangisi olursa artık stop olursa stop, TP olursa TP. Ne kadar lotluk işlem açması gerekiyormuş? 0.46 lotluk işlem açması gerekiyormuş arkadaşlar. Diyelim ki ben %1 değil %2 risk alacağım. %2 risk yazalım buraya. Evet bakın %2 bu alanda işlem alacağım. 117 dolar risk almış oluyorum. Kar edersem 351 dolar kar edeceğim. Pozisyon büyüklüğüm yani lotum, pozisyon size'ı da lot arkadaşlar 1.86 dolar, 86 lotluk işlem açılacak. Hayır, ben riskimi yüzde olarak belirlemek istemiyorum. Sabit bir değer olarak belirlemek istiyorum derseniz arkadaşlar o zaman dersiniz ki oraya benim riskim 20 dolar, 20 dolar yazıyorum. Hop 20 dolar yazdım. Bakın risk ne almış oldum? Hesapladı otomatikman. %0.4 risk aldım. Kar riskim 20 dolar, karım 59 dolar olacak. Pozisyon size'ımın büyüklüğü lotum da 0.31 dolar olacak şeklinde bu işlemi design ediyor yapı. Şimdi benim bütün param account balance yazıyor 5866 dolar gördüğünüz üzere.
Yukarıda kutucuğun üstünde. Ama ben bütün paramın üzerinden bir risk yönetimi yapmak istemiyorum. Orayı 1000 dolar olarak ayarlamak istiyorum mesela. 1000 dolar. Riskimi de bu 1000 dolar üzerinden %1 olarak ayarlamak istiyorum. Bakın ona göre hesaplıyor. Yani sizin verdiğiniz değer üzerinden hesap yapıyor. Şimdi bakın ben dedim ki 10 dolar riskim olsun. Bu işlemi 10 dolar riskle bu şekilde açacağım. Hedefim 30 dolar kar etmek. Yukarıda işte daha ayrıntılarına bakarsınız. Bir sürü şey var. Margin risk falan ayrıntılı bir indikatör kullanırsınız. Bunun kendi sitesinde, indikatörün sitesinde de ayrıntılarına bakarsınız ama en basit kullanım hali budur. Yukarıda trading yazıyor. Trading'e basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın trading. Şu anda belirledim her şeyi. Ne yapacağımı falan. Yukarıda trade yazıyor bakın. Bastığım anda bastım. Tamam dedim. Evet. Şimdi kapatıyorum kutucuğumu. Kapat tamamen indikatörü. İndikatörü kapatsan. Evet. Bakın şu anda gördüğünüz üzere biraz önce 1000 dolar üzerinden %1 risk alarak tasarladığım işlemi stop noktası, TP noktası, giriş noktası şeklinde ekranın üzerine attı. Böylelikle ben ay şuradan bunu çektim, buradan bunu yaptım gibi bir şey düşünmeme gerek kalmadı. Başka bir grafik, AUD grafiği üzerinde 4 saatlik AUD grafiği üzerinden örnek verelim. Evet. Şimdi bir short işlem dizayn ediyorum. Şu yukarıdaki doji'den bir short işlem dizayn ediyorum diyelim. O yandaki kılavuz ekranı bir kapat istiyorsan artık. Ha, pardon, durması lazım. Basalım. Ama şey açtın. Bakın bu take profit yazıyor şu anda. Benim ayarladığım şekilde değil. Yani TP üçlü 3R'lı sistemine göre değil. Evet, şimdi bir 3R sistemine göre yapabilirsiniz. Yükle diyeceksiniz. Daha önce kaydettiğiniz şablon ki arkadaşlar bunu da özellikler deyip şablon deyip böyle 3R sistemi şeklinde bir şablon olarak kaydedebilirsiniz. Tamam dedik. Yandan kılavuz ekranını bir kapat. Evet. Şimdi bir işlem dizayn edeceğim. Hiç böyle yukarıya ne kadar puan vesairesini ölçmeyeceğim. Instant pending yapabilirsiniz. Bunu bu arada bu pending'i yine arkadaşlar biraz önce gösterdiğim indikatör ayarlarından nasıl TP3'ü ayarladıysak kalıcı olarak pending'i de kalıcı olarak ayarlayabilirsiniz. Her seferinde böyle elinizle değiştirmenize gerek yok. Şu yukarıdaki doji'nin olduğu yere bir emir vereceğim. Evet, yukarıdaki çık. Evet, oraya bir short emir vereceğim. Bakın long yazıyor. Hemen short'a bas oradan. Long kutucuk üzerinden. Kutucuk üzerinden short'a. Elinle geçirmeseydin keşke. Aşağı al onu. Evet, bakın long yazıyor. Short'a basıyorum. Tamam arkadaşlar. Tamam, short noktasına da Şeyde evet. Hemen onun stop noktasını alıyorum. İndir aşağıya. Evet. Stop noktasını da koydum. Güzel. Birazcık daha yukarıya koyalım mesela stop noktasını. Evet. Buraya da stop noktasını koydum. Şimdi take profit'imi de hemen attım. 3R olacak şekilde. Ha, illa ben bunu 3R atıyorum ama öyle olmak zorunda değil. Değiştir elinle yerini. Arkadaşlar yerini değiştirebilirsiniz elinizde. Emri verdikten. Evet, değiştirebilirsiniz emrini. Tamam. Bırakalım. Tekrar take profit 3'e basalım. TP3'e basalım tekrar. 3'e çeker. Değiştirebilirsiniz. TP3'e de yapabilirsiniz. Yani TP'sini, stopunu elinizde değiştirebilirsiniz. Diyorum ki ben buradan 5000 dolarım var. 100 dolar riskli bir işlem alacağım. 100 dolar yazıyorum. Burada 100 dolar, bakın hiç düşünmüyorum. Ne kadarlık işlem açacağım bilmem ne. 100 dolarlık bir işlem açıyorum. 3 şey değil, TP3 değil, daha aşağı çekmek istiyorum karımı. O sarıyı ta aşağı çekmek istiyorum. Evet. TP noktamı. Evet. İndir indir. Buraya çekmek istiyorum. Evet, tamam. Bırak. Burada benim hedefim. Olmadı, bir daha bırak istiyorsan. İşte bırak, sonra şey yaparız, düzeltiriz. Böyle kalsın şimdilik. 300 dolar hedefim oldu. Bakın hiç düşünmüyorum kaç lotluk işlem açacağım bilmem ne. Zaten pozisyon size'ı söylüyor. 0.84 lotluk işlem açacağım diyor. Senin 100 dolar risk etmen için. Kazanırsan da diyor 300 dolar kazanacaksın vesaire diyor. Trading'e basıyorum. Trading'e basıyorum. Evet. Trade'e basıyorum. Ha, orada tekrar sormasını istemiyorsanız o ifadeyi, o kutucuğu kaldırırsınız. Evet. Şu anda tamam. Emir geldi. Kapatalım ekranı. Emir geldi. Headline yapmanıza gerek yok. Ekranı küçülttüğünüzde o şeyler gider zaten. Bakın stop loss noktam belli. Giriş yerim belli. O TP'yi aşağı çekmek istedim mesela. Çekebilirsiniz. Çekelim aşağıya. Bırak. Bakıyoruz, bakın üstüne geldiğinde ne yazıyor? Fiyat oraya geldiğinde 1060 dolar kar edecekmişim. Eğer gelmezse stop olursam 100 dolar, 99 dolar zarar edecekmişim şeklinde bu indikatörü de kullanabilirsiniz. Yine indikatörü açacak olursak arkadaşlar, eklemek isterseniz, daha detaylı kullanmak isterseniz bakın komisyon kısmı, lot başına ne kadar komisyon gitti vesaire gibi şeyleri de ekleyebilirsiniz.
ekranınıza. Ya ben böyle şeyle çok hesaplamayla uğraşmak istemiyorum, tool'umu, emrimi koyup geçmek istiyorum diyorsanız da mükemmel bir indikatör size. O pending yerinin de nereden yapıldığını da göstereyim arkadaşlar. Yapmanız gereken şu. R sisteminiz kaçsa zaten grafiğin üzerinden, yani emri verdikten sonra aşağı yukarı stopunuzu, TP'nizi değiştirebiliyorsunuz. Kapat ekranı. İndikatörü ilk açtığınızda PSC indikatörünü ilk açalım. Yalın haliyle açalım. Evet. Şimdi yalın haliyle açtığınızda indikatörde yapmanız gereken, renk değiştirmek isterseniz yine kendiniz, benim bildiğim kadarıyla yeni versiyonda renkler değişmiyor ama eski versiyonunda değişiyordu. Arkadaşlar, yukarıda işte değiştirmek istediğiniz bir şey varsa true, false, işte çıkartmak istediğiniz bir şey varsa true, false şeklinde oraya bastığınızda bir true olur, bir false olur. Oralardan ayarlayabilirsiniz. Ekleyip çıkarmak istediğiniz bir şey varsa. Ama ilk başta arkadaşlar default ayarlar var aşağı kısımda. Sonra çizgilerin kalınlığı, mesela bir kalınlıkta mı, nokta nokta mı, dot, solid yazdığı yerler, bakın enter line style. Stili değiştirmek istiyorsanız enter line style'de göstersene orayı, renklerin hemen altında. İşte solid yazıyor, dot yazıyor. Bunları değiştirmek istiyorsanız bunları değiştirebilirsiniz. Çizgi kalınlıkları, line width'ler, çizgi kalınlıkları, onları değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz ama onlar işin şekili, kozmetik kısmı. Bakın default olarak ayarlarda daha aşağıda, birazcık daha aşağıda default ayarlarda long yazıyor. Yani indikatörü ilk açtığınızda long ayarı ile geliyor. İstiyorsanız short ayarı yapın ama klasik olarak long ayarı ile gelmesinde bir sakınca yok. Ondan sonra arkadaşlar pending. Orayı arkadaşlar instant yazıyor bakın aşağıda entry tipi. Orayı pending yaparsınız arkadaşlar. Pending, evet. Arkadaşlar take profit number, yani eğer birden fazla take profit kullanacaksanız, şimdi ben buraya yazmıyorum, bir yazdırmıyorum size, bunu değiştirmiyorum ama mesela diyelim ki 3R, 2R, 4R, yani parçalı kapatmak istiyorsanız işlemini oradaki take profit kısmını birden fazla yapmasınız. Mesela bir işlemi 2 parça, 3 parça halinde kapatmak istiyorsanız 3 yazarsınız. Ona göre bir ekran gelecektir size. Sen orayı bir bırak yine. Ben kullanmıyorum. Dediğim gibi şeyi arkadaşlar yanlış yere yaptın zaten, orası değildi. Take profit 1 yazan yere yapacaktın. Take profit 1 yazan yere yapacaktın. Default yazdın. Evet. Sonra entry instant pending kısmına pending yapacaksınız dedim arkadaşlar. Burayı pending yapacaksın. En son olarak da aşağıda söylediğim Evet. TP noktasını aşağıda, en aşağıda. Evet. Yukarıda. Evet. TP multiplier'ı orayı 3 yapacaksınız arkadaşlar. Ya da 4'tür senin RR sistemin, 4 yaparsın. 2'dir senin RR sistemin, 2 yaparsın. Orası sana kalmış. Sonra bunu 3 yap ve kaydet de. Yine 3 olsun ve kaydet de. İşte pending'ini yaptın, 3 R'ını ayarladın. Kaydet de. Tekrar 3 R'ın üzerine kaydedebilirsiniz. Aynı şeyin üzerine kaydedebilirsiniz. Kaydet dedim. Evet dedim. Tamam dedim. Tamam. Şimdi buradaki emirleri bir iptal et. Bakın biraz önce hep indikatör şey geliyordu. Instant olarak geliyordu. Bu sefer pending olarak geldi. Tamam. Aşağıdaki emirleri de iptal et. Bütün emirleri iptal eder misin? Şimdi arkadaşlar bunu sağ tıklıyorsunuz. Ekranın köşesine koy istiyorsan, ortasında durmasın. Sağ tıklıyorsunuz. Şablonlara geliyorsunuz. Şablon kaydet PSC diyorsunuz arkadaşlar. Kaydet diyorsunuz. PSC 3R'da diyebilirsiniz. Belki PSC 4R'da yaparsınız. Kaydet dedik. Tamam. Şimdi herhangi bir US yüzde işlem bakacağız mesela. US yüzde işlem bakacağız. Şablonlar. Evet. PSC 3R'e basıyorum. İşlem açacağım diyelim. Atıyorum bir yerden. Bakın. Direkt geldi ekran. Görüyor musunuz? Hiç yok indikatörü ekleyeyim, yok bilmem neyi yapayım diye yapmıyorsunuz. Hemen bir yere çekiyorsunuz buradan. İşlem gireceksiniz mesela. Evet arkadaşlar. Buradan ekrana ekledikten sonra da işleme giriş yerinizi, çıkış yerinizi, stop noktanızı belirleyerek işte risk olarak kaç dolar risk alacaksınız? 20 dolar risk alacağım, 40 dolar risk alacağım. Yazalım 40 dolar risk alacağım diye. İşte belirleyip trading'e basıp TP, evet, target point'e basıp TP3'e bastım. Trading'e bastım. 40 dolar risk aldım. 120 dolar kazanacakmışım. Trade yazan yere bastığımda tabii bakın burada trailing stoplar vesaireler yazıyor. Onları ben anlatmıyorum. Onları bu indikatörün YouTube videoları var. Oralardan izlersiniz arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Emrimi atıyorum arkadaşlar. Ekranımı ondan sonra kapatabilirim. Ekranımda emrim duruyor. İndikatörü komple kapatabilirsin. Evet.
Artık emrim verildi. İşim bitti. Evet. MetaTrader ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Kurcalamaktan korkmayın. Bir demo hesap açın. Alın, kurcalayın. Bu anlattıklarım zaten tamamıyla trade edecek kadar kullanmanız için yeterli. Yine de söylüyorum. Buy limit, sell limit, buy stop limit, sell stop limit, buy stop emir, sell stop emir türlerinin için ayrı bir video var. Onu daha önce yayınlamıştım. Muhakkak eğer Forex'te trade edecekseniz o videoyu izleyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar, bol kazançlar diliyorum.